Aslında daha çok e, Kürdistan'da ve Türkiye'deki kadın hareketi ve özellikle son yıllarda sıkışmış olan kadınlığı anlatacak bugün. E, hem politik arenada hem de ekonomik olarak hem de sosyal olarak Türkiye'de sıkıştırılmış kadını anlatacak. Kendi perspektifinden, Kürdistan ve Türkiye perspektifinden. Hemen sol yanında da yine Sosyalist Kadınlar Birliği'nin temsilcisi Sultan, e, Sultan Hanım var, Sultan Ulusoy. Hoş geldin Sultan. Hoş bulduk. Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sultan Hanım da yine, e, Sultan diyebiliyorum değil mi? Sultan da yine e, aynı e, perspektifi bu kez Avrupa'yı, Avrupa'da kadının sıkışmış halini, hem göçmen kadının Avrupa'daki sıkışmış halini hem de yerli Almanların Einheimisch dediği yerli Alman kadınlarının da yaşadığı hem iş hayatında hem aile içi hem sokakta hem sosyal hayatta yaşadığı sıkışmışlığı anlatacak. Kendi perspektifinden, kendi uzmanlık alanından. Biz böyle ilerleyelim dedik. Yalnız biz bir e, sıkıcı bir konu olsun istemiyoruz. Sıkıcı bir sunum olsun istemiyoruz. Bunu engellemek için de sizin de katılımınıza ihtiyacımız var tabii ki. İnteraktif bir şey olsun istiyoruz. yirmişer dakika önce tabii ki misafirimiz e, Çiçek Hanım'a sözü vermek istiyorum. yirmi dakika sonra e, soruları almak istiyorum hemen akabinde. Yalnız bir liste yapacağım. Demokratik, demokratik gitmek istiyorum. Bu süreci demokratik işletmek istiyorum. E, isimleri alacağım tek tek. Sonra e, Sultan Hanım'a vereceğim sözü, Sultan'a vereceğim sözü. Daha sonra onun için de yine soruları alacağım. Aynı şekilde kendisine yöneltilecek soruları alacağım. Onları da listeleyeceğim isimleri tek tek. Soruları cevaplayacaklar iki konuğumuz da. Daha sonra bir kısa ara vereceğiz. Bir nefes alalım, bir e, kısa ihtiyaç molası, bir su içelim e, ağzımız kuruduysa. Sonrasında yine konuyla alakalı bir e, sinevizyon gösterimiz var. Arkadaşlarımız hazırladı. Onu izlemek istiyoruz ama bir on dakikalık aradan sonra olsun o istiyoruz ya da on beş dakikalık aradan sonra. Bu şekilde ilerliyoruz. Ondan sonra tabii ki sinevizyon gösteriyle ilgili sizin e, sorularınız olacak ya da katkılarınız olacak. Bunları da açığız. Hiçbir sıkıntı yok. Burada ben bazı dernek üyeleri görüyorum. Bazı sivil toplum kuruluşu üyeleri ve e, temsilcileri görüyorum. Bu çok güzel. Bir de bizim zaten yıllardır e, Haziran Kültür Evi'nden de arkadaşlarımız var. Çok sevindirici. Arkadaşlarımızı toplamış getirmişler. Çok çok güzel bu. Kadın hareketini erkek olmadan çözemeyiz arkadaşlar. Ve feminizmin ne olmadığını burada en azından ne olduğunu belki anlatamayabiliriz bu. Bu e, platformda belki ne olduğunu anlatamayabiliriz feminizmin. Ama ne olmadığını, sosyalist e, feministliğin ne olmadığını burada anlatabileceğimizi düşünüyorum. Bu anlamda erkek katılımcılara da ekstra teşekkür etmek istiyorum. Burada bizi yalnız bırakmadıkları için ve bize e, destek olmak istedikleri için. Çünkü tekrar söylüyorum, feminist hareket, kadın hareketi erkek erkek desteği ve erkek katılımı olmadan ne ailede çözülebilir, ne sokakta çözülebilir, ne iş yerinde çözülebilir. Ben sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Önce dediğim gibi önce uzaktan gelen misafirimize Çiçek Hanım'a sözü vermek istiyorum. Buyurun.
Sesim geliyor mu arkaya kadar? Öyleyse ben mikrofonla konuşmayayım, çok rahat edebilen biri değilim. Herkese hoş geldiniz diyorum. Özellikle Kasım ayında yirmi beş Kasım'a giderken Dominik Cumhuriyeti'nde faşist rejim tarafından katledilen ve kadına yönelik şiddetin haftasını, mücadelesini özellikle kapitalist erkek egemen ve diktatörlüğe karşı mücadelede yükseltmiş olan Mirabel kız kardeşleri anarak başlamak istiyorum. Ayrıca bu ay geldiğim geleneğin e, yürüttüğü mücadele bakımından da Erdalca başlamış olan mücadelede, devrim ve sosyalizm mücadelesinde şehit düşmüş devrim şehitlerini, özellikle de kadın şehitlerini saygıyla anarak başlamak istiyorum. Ve bu mücadelenin neferi olmuş, özgürlük ve eşitlik mücadelesinde bedel ödemiş, hapishanelerde bulunan özgürlük mücadelesini yürüten tüm kadın yoldaşları ve siper yoldaşlarına da selam ve sevgilerimi iletiyorum. Böyle başlamak istiyorum. Yani şu konuyu özellikle vurgulayarak belirtmek istiyorum. A K P faşist rejimi iktidara geldiği andan itibaren tek yaptığı bir şey oldu. Özellikle kadın özgürlük mücadelesinin kazandığı tüm hak ve kazanımları yok etme mücadelesi yürüttü. Bunu sadece A K P iktidarı kendi politik İslam faşist rejimindeki kendi aile yapısını oluşturmak ya da güçlendirmek için yapmadı. Kapitalist sistemin yarattığı ve son dönemde gelişen faşist hareketlerin devlet, tanrı, aile üçgeninde nasıl A K P rejiminin kendi aile kurumunu oluşturmak için mücadele ettiğini her an gördük. İlk iktidara geldiğinde ne yaptı? Yani Türkiye ve Kürdistan'da, özellikle Kürdistan'da işgalci ve sömürgeci politikalarını nüfus politikaları olarak belirledi. Yani kadınları kısırlaştıran, Kürt halkının kendi geleceğini yok etme anlayışını buralardan oluşturdu ve belki de son Mehmet Ali Çelebi gibi birini kendi partisine üye ederken de söylediği cümle vardı. Çok çocuk yapın dedi. Özellikle Kürt halkının çok çocuklu olmasının önüne geçin dedi. Yani bu aile politikasını buralardan oluşturmaya çalıştı bize yönelik ve aile politikasını oluştururken de ilk yaptığı şeylerden bir tanesi Türkiye cephesinde kadınları eve göndermek oldu. Her çalıştığımız iş yerlerinde kadınlar olarak kreş hakkımız vardı. A K P rejimi ilk yaptığı şey kreş hakkını almak ve kadını evin kölesi yapmak için bir politika izledi. Belki küçük küçük gözüken bu adımları nasıl ilerletti? İkinci yaptığı adım kadınların kürtaj hakkını elinden almak ve kendisi bakımından da bizim kadın özgürlük mücadelemizde slogan olarak belirlediğimiz üç çocuk doğurun mesajı verdi.
Yani kadına verdiği görev şu A K P rejiminin: evinize gidin, oturun, çocuk doğurun, iyi bir eş olun, ev köleliğinizi e, burada örgütleyin ve yürütün dedi. Bize iktidarında ne bahşetti? E, diyelim ki Kadın ve Aile Bakanlığı'nı bozdu, kadını attı, Kadın Sosyal Bakanlığı yaptı. En son olarak da Aile ve Hizmet Bakanlığı'na dönüştürdü. Yani kadına diyor ki yerin ailedir, yerin erkeğe ve çocuğa hizmet etmektir. Yani kadınların günlük yaşamında üç tane mesaisi olabileceğini söylüyor kadınlara. Yani bu kadın, e, biz kadın cinsi olarak bu toplam şunu çok iyi biliyor. Eğer işte çalışıyorsanız bir iş mesainiz var, bir ev mesainiz var, bir de yatak mesainiz oluyor. Yani bu üç mesaiyi yapmayan kadın makbul kadın olarak görünmüyor, milli yerli kadın olarak görünmüyor ve kadına biçilen şeyde de e, bunu politik olarak belirlemiş oldu. Ve en belirgin belirlediği şeylerden bir tanesi de, politikalarından bir tanesi de kadının ev kölesi olması için özellikle son dönemde de e, pandemiyle birlikte hayat eve sığar dedi ve kadınları eve hapsetmeye çalıştı. Kadına yönelik şiddetin en çok arttığı dönemlerden bir tanesiydi ve bu dönemde de birçok yasayı çıkartmaya çalıştı Türkiye <coughs> cephesinde. Nafaka yasası gibi bir yasayı çıkartmaya çalışıyor. Bu nafaka yasasıyla neyi oluşturmaya çalışıyor? Bir, kadınların boşanma hakkını elinden almak istiyor. Çok yasayı zorlaştırıyor. Zaten verdiği iki bin beş yüz liralık nafaka. Öyle sonsuz bir nafaka yok Türkiye'de. Eğer siz bir kadınsanız ve hele de çocuğunuz varsa, hele de ki toplumsal değer yargılarından dolayı boşanmak e, çok zorsa boşanamıyor kadınların birçoğu. Zaten mahkeme, e, karakola gidip eğer şiddet görmüşse şiddet raporu almak, mahkemeye gitmek ve bunlar o kadar uzun sürdüğü için birçok kadın sadece bu erkekten kurtulayım diyerek birçoğu nafaka hakkından vazgeçiyor. Ve zaten erkekler de, erkek cinsi de çok uyanık olduğu için ya kendini yargıya işsiz gösteriyor ya da adresini değiştiriyor ve nafaka hakkından kurtulmuş oluyor. Yani nafaka bir anlamda kadınlar için boşanmayı zorlaştırdığı gibi gidecek hiçbir yeri olmadığı için, yani sığınma evlerini de kapattığı için kadınlar için, yani ev köleliğin dışında ev bir mezara dönüşüyor. Şiddeti kabul eden, erkek egemenliğini, tahakkümünü kabul eden ve evde de e, kendisi bakımından makbul değilse yani öldürülmeyi ve aslında evi bir mezar olmaya başlıyor. Yani birçok kadının hikayesini duymuşuzdur. Yani şu ana kadar bu on bir ay içerisinde dört yüz kadın arkadaşımız katledilmiş ve birçoğu da e, silahlı bir şekilde katlediliyor ve çoğu da şüpheli ölüm. Yani şöyle geçiyor mahkemelerde kadın arkadaşlarımızın katledilmesi. Ya e, intihar etmiş oluyor ya bir yerden düşmüş oluyor. Yani bu şüpheli ölümlerde hiçbir erkek fail olarak gözükmüyor. Zaten yargının bugüne kadarki yaptığı şeydeki cezasızlık politikası biz çok defa gördük. Yani en son Pınar Gültekin davasında gördük. Yani ne işi vardı orada, bir erkekle ne yapıyordu, bütün özel yaşamı e, gazetelerde ortaya serildi. Şule Çet gibi bir kadın arkadaşımız gece plazada ne işi vardı deniyor ya da böyle giyinmemeliydi. Ya da birçok kadın şiddetinde gördüğümüz ya da katledilmesinde gördüğümüz şey ne? Çok geç kahvaltı hazırladı, çok fazla duş alıyordu. Bu nedenle beni aldattığını düşünüyorum diyen erkeklere aslında erkekliğimle ve onurumla, gururumla oynadı dediği için birçok mahkemede cezasızlık politikası uyguladığını ya da cezaları indirdiğini, çok az hapishane yattıklarını görüyoruz. Özellikle yüzüncü yılda, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yaptıkları af diye tırnak içinde koydukları şeyde ise ya cinsel istismarda bulunan erkekleri tahliyesinin önünü açtılar ya da kadına yönelik şiddet uygulamış birçok erkeğin tahliyesine karar verdiler. Siz bir kadını öldürmüşseniz ve özellikle de onurumu, gururumu yerler altına serdi dediyse bir erkek, ancak dört yıl yatıyor. Bunun da iki yılı kapalı hapishanede, diğer kalanı yarı açık hapishanesinde ve tahliye oluyor. Bunların hepsine baktığımızda A K P e, rejiminin yapmaya çalıştığı tek bir şey var. Yani aileyi güçlendirme politikası izliyor. Bunu yasalarla uygulamaya çalışıyor. Yani bunu cemaat ve tarikatlarla da yapmaya çalıştı. Yani Hiranur Vakfı'ndaki ortaya çıkan o cemaatin başındakinin dokuz yaşındaki kız çocuğunu bir cemaat üyesine evlendirmesi aslında Diyanet İşleri'nin uygulamaya çalıştığı, yani eğer bir kız çocuğu dokuz yaşındaysa evlenebilir anlayışı A K P tarafından epeyce uygulanmaya başlandı. O yüzden de bu tüm şeylere baktığımızda, e, bu kadar politikaya baktığımızda tek bir şeyi hedeflediğini görmek gerekiyor. Ailenin güçlendirilmesi demek aslında sermaye egemenliğinin güçlendirilmesi demek. Yani bizim bu L G B T artı e, nefret cinayetlerinin bu kadar yükselmesi, L G B T artı hareketine yönelik bu kadar ötekileştirme politikasının nedeni onlar bakımından sadece bu tarz ilişkilere itiraz etmesi ya da olumsuzlaması değil. Ya da işte bu tarz evliliklerinin önünü açıyor diyerek İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçme politikası değil. Sermaye egemenliğini güçlendirecek bir hareket olmadığını düşünüyor. Yani sermaye için ucuz iş gücü gerekiyor. Yani kadının ev köleliğine yöneltmesinin tek nedeni bu. Hem politik İslam rejimin güçlenmesi hem de sermaye egemenliği için çok ucuz iş gücü gerekiyor. L G B T artı hareketi yükseldiği her an yeniden soy üretiminin olamayacağını düşünüyor ve bu nedenle de e, hareketi durdurmaya ya da kadınları ev kölesi yapmaya çalışıyor. Aynı zamanda A K P faşist rejimi çok işgalci ve sömürgeci bir ülke. Kendisi bakımından sadece ucuz iş gücü değil, bir militarist savaş gücüne de ihtiyacı var. Yani onun için asker olabilecek güçlere ihtiyacı var. O yüzden de kadınların üç çocuk doğurması, kadının sadece evde iş yapması ve ev köleliğine e, mahkum edilmesi önemli bir şey oluyor. Bu bakımlardan da aileyi güçlendirecek her türlü yasayı uygulamaya çalışıyor. Yani İstanbul Sözleşmesi'ni bir gecede feshediyor, altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayı, kadını koruma yasasını bir gecede yok etmeye çalışıyor ve kendisi bakımından da en son yargı meselesi bile Can Atalay e, kararı, Yargıtay'ın üçüncü Daire, Ceza Dairesi'nin aldığı e, kararda bile baksak faşist şeflik rejimini kurumsallaştırmak ve aynı zamanda kendi rejiminin e, korumak için anayasayı değiştirme hedefliyor. Bu anayasa değişirse İstanbul Sözleşmesi feshinin dışında bu anayasada işçiler ve emekçiler, Kürtlerin ve kadınların olmadığı bir anayasa yapmak istiyor. Yani başörtüsü yasasını çıkartmak istiyor, kadınlarla ilgili koruma yasasını ortadan kaldırmak istiyor ve kendisi bakımından politik İslamcı rejimi inşa etmesinin bütün çekirdeğini ailede görüyor ve aileyi güçlendirecek politikaları izleyeceği gözüküyor. O yüzden de e, diyelim ki iki bin yirmi üç seçimlerinde ittifakları da bunun üzerine kurdu. Yani Hüdapar gibi bu kadar kadın düşmanı, Yeniden Refah Partisi gibi bu kadar kadın düşmanı ittifakları oluşturması, yani Taliban ittifakı diye tanımladı kadın hareketi. Gerçekten Taliban ittifakı kurarak kadın düşmanı ve L G B T artı düşmanı politikaları uygulamaya çalışıyor. Peki biz Burada ne yapıyoruz? İşte en büyük soru bu bence. Yani bu kadar büyük e, kadına yönelik şiddet, e, ailenin güçlendirilmesi konusunda eğer siz itiraz ediyorsanız, boşanmak istiyorsanız ya da e, herhangi bir hayat kurmak istiyorsanız sonu ölümle biten bir siyaset. Yani evlerin içine girmiş şiddeti, evlerin içindeki direnişi örgütleme noktasında epeyce zorlanılıyor. Bu bakımlardan da A K P özellikle yani bir iki şeyi bastırmaya çalışıyor. Yani erkek şiddetini e, durdurmaya çalışmıyor. Özellikle erkeklerin güvenliğini, erkekleri koruyan bir anayasa ya da yasaları örgütlemeye çalışıyor. Buyurun. Yani bütün yasaları erkekleri koruyan ve onların güvenliği için oluşturmuş durumda. O yüzden de baktığımızda e, bizim kadınlar olarak ilk başta öz savunma hakkını Nevin Yıldırım gibi, Çilem Doğan gibi arkadaşlarımız eve kadar girmiş şiddete karşı evlerde direnişi örgütlemeye çalıştılar. Belki bu direnişler bireysel direnişler gibi kaldı. Ama biz kadın hareketi işte tam bu noktada bu bireysel olan kadınların, hani Çilem'in, Nevin'in geldiği cins bilincini, öz savunma politikasını uygulamakla ve bu direnişleri yükseltmekle mükellefiz. Çünkü bu kadar şiddet yükseldiği oranda biz gücümüzü göstermeliyiz. İkinci bir şey ne yaptı? A K P rejimi bireysel şiddeti uygulayan, özellikle erkek şiddetine karşı kadınlar öz savunma hakkını kullanırken erkek yargısı cezasızlık politikası izleyerek Nevin Yıldırım gibi, Çilem Doğan gibi kadın arkadaşları bütün böyle antipropagandasını yaptı. Aynı zamanda ne yapmaya çalıştı? Ee, eş başkanlık sistemimize saldırı yaptı. Belediyelere kayyum atayarak bu eş başkanlık sistemini çözmeye çalıştı. Özellikle Kürdistan'daki örgütlü olan Kürt Kadın Hareketi'ne yönelik buralardaki kazandığımız kurumları kapatma hamlesi yaptı. İlk kimleri, ilk hangi alana saldırdı deseniz A K P özellikle iki bin on altı OHAL rejimiyle birlikte kadın hareketinin kurduğu bütün kadın kurumlarını yok etmeye çalıştı. Ee, Kürt belediyelerimizle kazandığımız tüm e, kadın özgürlük mücadelesinde yarattığımız değişik belediye hizmetlerimize darbe vurdu. Kadın kooperatiflerini kapattı ve aynı zamanda kadın örgütlülüğünü yok etmek için bütün Türkiye ve Kürdistan'daki kadın örgütlerine saldırdı.
Yani S K M'den tutalım T J A'ya kadar bütün kadın hareketini e, tutuklama, gözaltı saldırısıyla durdurmaya çalıştı. Özellikle gözaltında çıplak araması gibi ya da çıkarken gözaltılardaki baş eğme politikası, yani kadınlara susun, itaat edin ve korkun politikasını izlemeye çalıştı. Tüm bunların hepsine baktığımızda bu sistematik saldırılara karşı bizim kadın hareketinin çok güçlü çıkışları oldu. Yani baş eğmeyen, susmadığını gösteren, bu A K P'nin erkek egemen rejimine karşı kesinlikle sokakta olmak gerektiğini gösteren hamlelerimiz oldu. En büyük şeylerimiz sekiz Mart gibi. Yani Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde, yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Hayır'da yasakları tanımayan militan ve kararlı duruşumuz kesinlikle A K P rejimini geriletti. Hak ve kazanımları bir adım durdurdu. Ama istediğimiz politikayı elde edebildik mi? Hayır, bu konuda elde edemedik. Çünkü İstanbul Sözleşmesi'nde istediğimiz kazanımı elde edemediğimiz için kadın hareketi bakımından da belli bir geri çekilme hali oldu. Bu özellikle pandemide gerçekleşti. Çünkü hayat eve sığar sözü kadın hareketinin de bir anda kılavuzu oldu. Sadece kadın hareketinin demeyeyim, emekçi sol hareketinde kılavuzu olmuştu. Bu hareketlilik bizde neyi yarattı? Biraz sokaktan çekilen, bazı anlarda eylemlikler yapan tarzımız oldu. Bir diğer şey neydi? Zayıf kalan yanımız, kadın dili ve tarzıyla e, bütün siyasal gelişmelere söz söylememiz gerekiyor. Yani işçi emekçi hareketi mücadelesini yükselttiğinde kadın diliyle sözümüzü söylemeliyiz ve kadın işçilerin haklarını aramamız gerekiyor. Kürdistan'da ya da Rojava'da işgal ve sömürgeci politika yaşandığında A K P rejimine kadın diliyle sözünü söyleyen e, bir yerde durmalıyız. Ya da ekoloji ya da yoksulluğa karşı. Yani bu protestocu tarzın bizi direniş bakımından yükseltmesi gerektiğini görüyoruz. O yüzden de önümüzdeki dönem bakımından A K P'nin özellikle kadın özgürlük mücadelesine daha fazla haklarımızı ve kazanımlarımızı alacağını gösteriyor. Daha fazla ailenin güçlendirmesi politikasını işleyeceğini, bu ailenin güçlendirmesi politikasında da kadına yönelik şiddetin ve cinayetlerin artacağı gözüküyor. Erkek egemenliğini tahakküm etmek için erkekleri koruyan yasaları daha fazla oluşturacağı gözüküyor. O yüzden de bizim özellikle önümüzdeki dönemde yani politikayı buradan kurmaya ihtiyacımız var. Nafaka yasasına hayır demek için, altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayı sahiplenmek için sadece aileniz batsın sözü çok büyük bir politika oluşturmuyor.
Yani bizim kapitalist erkek egemen rejime karşı özellikle sermaye egemenliği ve erkek egemenliğini yıkmak ve yenmek üzerinden bir politika izlemeliyiz. Bunu en yirmi birinci yüzyılın kadın devrimi yüzyılı olduğunu söyledik ve ilk anında belki de Rojava devrimi gibi çok güçlü, yani kadınları özgürleştiren, gerçek eşitliği sağlayan bir devrimle karşılaştık. Belki yirminci yüzyılın en güçlü devrimi Sovyetler Birliği'nin devrimiydi ve kadınlara nasıl gerçek eşitliği ve özgürlüğü sunduğunu görmüştük. yirmi birinci yüzyıla da böyle başladık. Hemen onuncu yılından, yani yirminci yıla girerken yirmi birinci yüzyılda İran'da çok güçlü bir, e, Rojhilat'ta çok güçlü bir kadın isyanı, Jin Jiyan Azadi gibi çok büyük evrensel bir slogan hepimizin dili oldu, hepimizin kadın özgürlük mücadelesinin sesi oldu. Orada da bir şey gördük. Benim e, Sosyalist Kadın Meclisleri olarak, belki Avrupa'da S K B olarak tanımlanan örgütün Kadın Devrimi programında e, toplumsal devrimle buluşmayan hiçbir devrimin kesinlikle gerçek bir devrim olamayacağını söylüyor.
Ses yapıyorsun.
İran'daki, Rojhilat'taki devrim kadın cinsinin isyanıyla başladı ve çok güçlü bir toplumsal ayaklanmaya dönüştü. Demek ki cins özgürlük mücadelesi toplumsal özgürlük mücadelesiyle buluşmalı ve kadın erkek e, ittifakı kurulmalı. Yani nasıl kadın örgütleri ittifak kuruyorsa kadın ve erkek e, ezilenler ve emekçiler ittifakı kurulmalı. O yüzden de yani bu fiili meşru, özellikle e, seçimlerde gördük. sekiz Mart'ta en son yasaklı sekiz Mart olduğunu söyleyen kadın hareketi Türkiye ve Kürdistan'da böyle bir yasaklı sekiz Mart olmadığı gözüküyor. Genel seçimlerdeki Erdoğan karşıtlığı politikasının ve Kılıçdaroğlu'nun herkesi kurtaracağı politikasının nasıl gerçek olmadığı, faşizme karşı yenmek ve faşist erkek egemenliğini yıkma politikası olmadığı koşullarda da kadın hareketini bölebileceği ve yarabileceğini göstermiş oldu. O yüzden de kadın devriminin programatik görüşleri olarak da antifaşist olmayan, anti sömürgeci olmayan, cins özgürlükçü programatik görüşleri e, savunmayan bir programın kesinlikle önümüzdeki dönem bakımından A K P faşist rejimini yenemeyeceği gözüküyor. Yani kadın hareketinin de en temel görevi sadece protestocu olmak değil, sadece militan ve kararlı olmak değil. O yüzden de e, bizim bakımımızdan önümüzdeki dönemde faşizmi yenmeye ve yıkmaya ihtiyacımız var. Ama bunu yaparken de Yani bir Birleşik Kadın Hareketi'ni örgütlemeye, bence kadın hareketi çok enternasyonalist bir harekettir. İkincisi kadın kitlelerini örgütlemeye ve A K P rejimi karşısında saflaştırmaya ihtiyacımız var. A K P rejimini ayakta tutan tek bir şey var. Yani bunu genel seçimlerde de gördük. Yeniden Refah Partisi'ni destekleyenler Kocaeli'deki işçi sınıfı ve yoksullardı. A K P rejimini de destekleyenlerin, en çok destekleyenlerin yoksul kadınlar olduğu gözüküyor. Yani örgütlü bir hareket var karşımızda. İdeolojisiyle, politik İslamcı rejimi kurma amacıyla örgütlenmiş bir hareket var. O zaman bizim görevimiz de bu faşizmi yenmek, böyle ajitatif söylememek gerekiyor. Bizim görevimiz de merkezi eylemlerin dışına çıkıp yerellerdeki emekçi, yoksul, işçi kadınlarla buluşan, onlarla birlikte örgütlenen ve onların taleplerini dile getiren bir yerde durmaya ihtiyacımız var. O yüzden de önümüzdeki dönemde yani Türkiye ve Kürdistan'da tüm bu saflaşmaları yaratarak örgütlemeye ihtiyacımız var. Yani hani evlere girmiş şiddet varsa sözümde kullandım. Gerçekten evlere girmiş direnişleri örgütlemeliyiz. Yani tek tek kapıları çalıp, tek tek görüşüp bütün ortamlarımızda bu A K P rejiminin ürettiği her gün dizileriyle, her gün reklamlarıyla, her gün sosyal medyasıyla bize yönelik kadına şiddeti meşru gösteren anlayışını yıkmak, bu kapitalist erkek egemen rejimini yıkmanın tek koşulu var. Gerçekten kadınların örgütlü olması gerekiyor. Yani hani örgütlü bir halkı kimse yenemez deniyor ya. Bence örgütlü hiçbir kadını ne bir devlet, ne bir faşist rejim, ne de bir erkek yenebilir. O yüzden de bu örgütle, örgütlü olan, yani işte S K B gibi, Türkiye ve Kürdistan'da S K M, T J A, Kadınlar Birlikte Güçlü gibi tüm kadın örgütlerini örgütlemeye, ya onların içinde yer almaya, görev almaya, sorumluluk almaya ihtiyacımız var. Ancak bu koşullarda evin içindeki erkek egemenliğini de yenebiliriz. Parti örgütlerindeki erkek egemenliğini yenebiliriz ve faşist erkek egemenliğini yenebiliriz. O yüzden de önümüzdeki dönemin bizim bakımımızdan daha zorlu geçeceğini söyleyeyim. Çünkü bu anayasa tartışmaları tek bir şey söylüyor bize. Savaş, işgal, ez, çöz politikasıyla devrimci harekete, Kürt özgürlük hareketine, örgütlü kesimlere daha şiddetli geleceğini, daha fazla katliamlar, politik suikastler yapacağını, daha fazla gözaltı ve tutuklama yapacağını gösteriyor. O zaman kadın özgürlük mücadelesi de bu faşist kurulacak anayasaya karşı Görevini yerine getirmeli ve sokakta daha fazla sözünü söylemeli ve tüm bunları geriletme değil, yenme bilinciyle hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Nicht zurückzudrängen, sondern zu besiegen in diesem Weise.
Cümlelerimi böyle bitireyim.
Ich möchte meine Worte so beenden.
Yani Rosa'nın çok doğru dediği bir söz var.
Rosa hat was sehr Schönes gesagt.
Ee, ya barbarlık ya sosyalizm diyordu.
Entweder Barbarei oder Sozialismus.
Ama Clara da diyordu ki her yol, her istek kendine bir yol bulurmuş.
Clara hat gesagt, jeder Wunsch sucht ja seinen Weg.
Eğer biz kadınlar gerçek eşitliği ve özgürlüğü istiyorsak, erkek egemenliğinin yıkılmasını istiyorsak bence tek bir yoldan geçiyor.
Wenn wir wirklich Gleichstellung wollen, Freiheit wollen, wenn wir die Männerherrschaft vernichten wollen, gibt es nur einen Weg, das ist der organisierten Weg.
O da örgütlü olmaktan ve sosyalist kadınların olduğu örgütlülüğün içerisinde olmaktan geçiyor.
Und immer kämpfen der sozialistischen Frauen sein.
O yüzden herkesi örgütlülüğe davet ediyorum.
Deswegen will ich alle zu organisieren.
Teşekkür ediyorum.